Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ve Sol's Ying oynuyoruz. Bu oyunda kendi şansımızı deniyoruz. Şimdi Ankan'ım çıkacaktı. Oyun çok kötü. Yok. İnternetim çok kötü. Aa, oyun kasıyor. Heh, tamam. Yine mi common ya? Bir yer gelsin bari. Good falan. Aa, good geldi. Tamam, iyi geldi. Come on. Yine come on. Come on. Skip. Bakalım ne çıkıyor. Y mi? Common tabii ki de. Skip. O da bir yer var. Good yine geldi. Envanterimiz. Arkadaş. Nereden basıyoruz ya? He, burada. 6 tane şey yapabiliyoruz. Yoldan çık. Yok. Geç. Aa, oynamak çok zor bu arada. Good yine geldi. Yani tek olaya good ve vay Ankan'ım çıksın da vay şenlenelim. Natural. Ah, natural geldi, tamam. Tamam. İnsana bu arada ne çıkarıyorlar? Ne? Bin, bin. Aa, bakın ben ne de iyi şeyle iyi şey çıkardığım için senin etrafında bir şey dönüyor. Bekle ya, bu değil. Heh. Evet. Dan. Ha, dur bekle. Bu da kullanabiliyoruz bu arada. Markete Jokes Workshop. Bizde good var. Var. Common var. Uncommon var mı? Yok. Y de yok. Bize bunlardan hiçbirisi yok. Bunlardan hiç bize de yok. Heh. Bir tane daha yol yapalım. Uncommon çıktı. Tamam. Ha, good ya. Good, tamam. Natural mı yoksa kanka? Bence natural yapalım. Çok iyi. Aa, burada da hangilerini açtım? Eğer bunu takarsak etrafımızda böyle küçük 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 izler çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama adamların çıktığını gördüğünüz gibi bu çizgiler daha da hızlı çıkıyor. Bakalım yine. How I can help you? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Şimdi ben de var. Şimdi bir tane de yer lazım. Yere çıkabileyim mi? Good. Skip.
Natural çıktı. Good çıktı. Equip diyelim. Bekle. Nasıl çıkacağım buradan? Ha, close'ye basıyoruz. Burada da oha ne ayağı oldu ya? Bekle. Bekle. Kapat kapat. Biz bir şey. Oo, biz hala bir şey yapma. Skip. Hızlı yapacağım. Hadi ya, bir tane uncommon istemiyorum işte ya. Arkadaş. Experience için 400 para mı istiyor? Biz nerede bu parayı? Skip. Gel skip dersek gidiyor. Skip. Bize bay yer var. Tamam, equip de. Oo, bu arada bunu da bilmiş. Yerde craft. Yerimi yer gitti ama ne de olsun. Tekrardan yapmayacağız. Şimdi ise şey luck bu. Singicin good var bizde. Common vardı. Uncommon var mı? Bizde uncommon yokmuş. Uncommon. Arkadaş. UV found uncommon. Ya yok. Common. Good. Good çıktı. Skip diye. Uf, bir güzel şey çıksın bari ya. Neyse, good'u takalım şimdilik. Bekle. Bizde bir şey var ama. Tamam bu üçü var. Move dediğimizde. Öf, ne? Ya arkadaş, natural verdi, belki natural işimize ya. De naturalda de izli olan. İzli var mı ya? Yok. Arkadaş ha ha oha. Neyse 11 dakika yaparız bu videoyu da. Hadi ya. Ah, Divinus geldi. Divinus geldi. Oo, çok güzel lan. Bunu vermeyeceğim. 3 tane çıkar. Natural.
Bekle ya. Ne oldu ya? He, biz yer kalmamış. Neyse. Yes. Yes. Yemove yapsana ya. Yok etsene bunları. Yemove. Yes. Ah, hayır. Gitti ya. O kadar çıkardığım şey. Geldi mi? Of. Gitti o kadar ya. Keşke harcasaydım. Tamam. Like ve yapacağız. Bakalım ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Good mu geldi? Yok, tamam. Ye gelsin yani. Abi ya başlatayım kamına. Arkadaş. Bekle. Bu bize biz nereden vuralım ya bunun dedik istediklerini ya. Good istiyor, G istiyor. Go evet. Of. Ya good oldu şimdi ya. Bir beni tek olarak ya yeter ya, skip. Ya buna isteyeyim bari. Yes. Skip. Yes. Yes. Yani şimdi nereye çıkıyorduk buradan? Heh. Bakıyoruz. Y çıktı işte bu. İki kat şans vardı az önce. Ama harcadım. Keşke gidip şeyle yapaydım ya. V'ye tak. V adama. Kesin common çıkacak. Y mi? Common mı? Ah, Divinus. Daha da iyi geldi. Hayır, gitti. Nedense ikincini bulamamışız. Tamam, iyi bu. Bu da yollayalım. Sonra bize lazım mı değil.
Bu kim lan? O kim az önce? O ne? Kim lan? Bekle. Evet tamam, bunu biliyoruz. Ne diyor? Dog back. Ne bu ne? GB'si. Ve implement. Nasıl yani? Bana gelmiş mi bu çoktan? Lan kimse demiyor bana ya. KR Basing. Tamamdır. Arkadaş çık. Oyun kasıyor ya. Of, herkeste şekilli şükürlü şey var. Bize çıkanlara bak ya. Ha, burada oyun. Hi. Yep. Ne yaptım? Tamam. Vay be, Divinus çıktı tekrardan. Ya hayır, kalmamış. Burada bu kim lan? Lime Quest. He? Evet. Tamam be. Çıkartayım. Eşek gibi karıştırıyorsunuz bizi ya. Uncommon çıktı. Bize lazım olan burada 11 dakika. 12 dakika olsun, bitireceğim. Çünkü bu oyuncu <laughs> arkadaş ya, hadi ya, yapmak istiyorum ya. Hızlıca gidip parkurum yapayım acaba. Bana iyi bir şey ver. Yoksa bu oyunu banlattırayım Roblox'a. Uncommon çıktı. İyi. İyi. Tamam. Yıkıp diyelim. Tamam. Hızlıca bas, hızlıca. Yes! Yes! Sesim gitti galiba. Kandiliyete bas. Y bas. Divinus var mı lan bize? Good mu? Natura çıktı. Hayır. Hangi dayı var ya? Natura var ancak bize. Yok.
Skip. Hadi ya, 22 dakikası kaldı aldığımızın. Hadi ya. Common yazıyor. Lan common vereceksen seve ya. Arkadaş. Arkadaş. 12 dakika oldu. Bu da sonuncuydu. Tamam. Kendinize yani görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Burada 12 dakikada çok oldu. Ben bundan sonra ya birazcık yollayayım.